Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya açtık. Bizleri kapından boş çevirme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Gazze, Doğu Türkistan ve dünyadaki tüm mazlumlara yardım eyle. Senin yolunda mücadele edenleri sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik lütfeyle. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım. İlahi, yurt içinde ve yurt dışında din, vatan ve mukaddesat uğruna mücadele ederken şehadet şerbetini içen aziz şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize sağlık ve afiyet ihsan eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, istiklal ve istikbalimiz için havada, karada ve denizde mücadele eden güvenlik güçlerimizi her türlü tehlike ve tuzaktan muhafaza eyle. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi her alanda mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, mazlumların umudu, gariplerin yurdu, cennet vatanımızı her türlü tehlikeden koru. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu ve harimi ismetimizi çiğnetme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, başta cennet vatanımız olmak üzere bütün İslam coğrafyasını her türlü dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle. Vatanımıza ve huzurumuza göz diken hainlere fırsat verme Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.